Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz.
Señoras y señores, bienvenidos al partido de hoy. Paris Saint-Germain contra Inter.
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede.
Los jugadores ya están entrando al campo de juego.
Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor. Guadalajara'nın evi yeşil tonlarla kaplı Estadio Akron'da manzara gerçekten mükemmel. Hep birlikte bekliyoruz. Tribünler dolmuş durumda.
Normal şartlarda dev bir mücadeleyle karşı karşıyayız. Ben de dostluk maçlarının heyecana etkisi olduğuna pek inanmıyorum. Şimdiye kadarki deneyimlerime göre rakibin tam gaz mücadele ettiği durumlarda sen de gaza yüklenmek zorunda kalıyorsun. Heyecanlanmak, eğlenmek istiyoruz ama işler ciddiye binerse de tadını çıkaracak çok şeyimiz olacak.
Aksiyon başladı bile. Paris Saint-Germain Inter'e karşı. Yakalayabilir. Sommer zorlanmadan kontrol etti. Kvaratskhelia ileriyi gördü. Önemli bir müdahale.
Nuno Mendes kısa oynuyor. Nuno Mendes. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Ağır baskı meyvelerini verdi. Son pas isabetsiz. Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi. Kvaratskhelia karşı atak başladı. Vitinha araya girdi. Güzel hamle. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Di Marco gücünü gösterdi. Henüz konuşmak için erken olabilir. Fakat şu ana kadar heyecan verici bir an yaşanmadı. Top boşa çıkıyor. Di Marco. Taç atışı gelecek. Di Marco. Barella. Harika performans. Mkhitaryan. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Nuno Mendes. İşini güvenceye almak istiyor. Fabian Ruiz topu geri alıyor. Dembele. Büyük şans. Gol! Paris Saint-Germain'in golü geldi.
Pas çok iyiydi. Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
Gol del Paris Saint-Germain, convertido en el minuto 19. Número 10.
Paris Saint-Germain öne geçiyor.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar. Inter sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Barcola, Thuram, Mkhitaryan, Mkhitaryan hızlanıyor. Mkhitaryan! Muhteşem bir kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kısa oynamayı seçtiler. Deniyor. Top boşta, şutu gönderdi. İnanılmaz bir durum.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Hakimi. Paris Saint-Germain topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak
Yükseklere çıkıyor. Çabasının karşılığını aldı.
çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Kısa mesafeli oynuyor. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Ani bir kontratak şansı. Mkhitaryan, Thuram. Thuram! Çok sert vurdu.
Kaleci şaşkın. Müthiş bir vuruş.
Nuno Mendes. Mkhitaryan. Lautaro Martinez. Barcola. Savunmayı kandırmak mümkün olmadı. Müthiş iyi vurdu. Çok güzel bir gol. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
Gol del Inter, convertido en el minuto 33.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Oluruna bırakmadı.
Número 10.
Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Inter skoru eşitledi.
İlk düdükten önce de kararsızdım. Şimdi de kararsızım.
İlerlemenin yolunu buldu. Hünerli ayaklara karşı çok etkili bir savunma. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Güzel okudu. Nuno Mendes. Vitinha. Barcola. Fabian Ruiz. Evet, düdüğü duyduk. Karar ne peki? Hayır, hakem ceza sahasının hemen dışında serbest vuruş kararı verdi. Güzel sıçradı. Evet, aradığını bulamadı. Daha iyi paslar gördük. Dembele. Top kalecide. Barella. Acerbi. Devre arasına son 5 dakika. Ve müdahale geldi. Topa ilk kim yetişecek? Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Kafaya çıktı. Güzel denedi. Her şey.
Farklı olabilirdi. Vitinha. Fabian Ruiz.
Se van a jugar 2 minutos de compensación.
Kvaratskhelia. Köşe vuruşunu kapmayı başardılar. Şut çekiyor. Top ağlarda. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Gol del Paris Saint-Germain, número 8.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Karşılaşmanın iki tarafı için de rekabetin hiç azalmadığı bir maç oluyor. İki taraf da gol buldu.
Señoras y señores, en la pantalla se presentarán nuestros artistas invitados de hoy.
Arada yalnızca bir fark var. Hala her şey olabilir. İki taraf da oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi. Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
Los jugadores están entrando al campo de juego.
Yeniden birlikteyiz.
Inter için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Dembele, Dembele ve topu ağlara yolluyor. Fark 2. Onlar için her şey yolunda.
Kalecinin durumu biraz üzücü.
Gol del Paris Saint-Germain, convertido en el minuto 48.
Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Número 10.
Paris Saint-Germain farkı 2'ye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Evet, şimdi işler değişti. En azından atmosferin değiştiği kesin.
Sola yolluyor. Lautaro Martinez açıkta kendini göstermeyi başardı.
Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Di Marco kısa oynamayı deniyor. Paris Saint-Germain için güzel bir karşı atak şansı. De Vrij ön sezilerini devreye sokuyor. Hedefini bulamadı. İlerleyecek bir yol. Kaleye!
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Barella. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu.
Topla oynama oranları oldukça düşük. Yakaladıkları fırsatları çok iyi değerlendirmeleri gerekecek.
Kvaratskhelia kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi. Evet, farklı bir tutum izleyeceğiz gibi görünüyor. Belki mücadeleye taze bir enerji gelir.
La cantidad de espectadores de este partido fue de 44.785.
Korner fırsatı. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Cambio.
Hakan Çalhanoğlu çok uzağa bakmıyor. Hakimi mücadeleden galip ayrılıyor. Barcola. Di Marco. Yani bu da bir seçenek. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Di Marco çok güzel gördü. Mükemmel savunma. Buna ihtiyaçları vardı. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse.
Cambio en el Paris Saint-Germain. Número 29. Entrará al campo número 19.
Kvaratskhelia topu alıyor. Ve müdahale geldi. Fabian Ruiz. Rakiplerin arasından mükemmel oynadı. Köşe vuruşunu kaptılar.
Cambio en el Paris Saint-Germain.
Paris Saint-Germain bir başka değişiklik daha yapıyor.
Número 87. Lo reemplazará número 33.
İhtiyaçları olan tek şey şapkadan tavşan çıkaracak bir oyuncu. O da tam olarak bu anların oyuncusu.
Inter için kontratak fırsatı.
Lee Kangin. Dembele. Lautaro Martinez. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Paris Saint-Germain ard arda değişiklikler yapıyor.
Cambio en el Paris Saint-Germain.
Kendini parçaladı resmen.
Número 7.
Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Número 17. Entran número 49.
Marquinhos şansını deneyecek.
Número 48.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Karşılaşmaya dönmenin daha iyi yolları olsa da bu da bir şeylere ön ayak olabilir.
Nuno Mendes. Zaire Emery. Hakimi. Zaire Emery. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. De Vrij. Acerbi. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Hakimi. Marquinhos. Fabian Ruiz. Nuno Mendes. Sol kanattan güçlü bir hücum. Pas isabetsiz. Barella. Di Marco. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Ve ilerliyor. Di Marco. Barella.
Se agregarán 3 minutos al tiempo reglamentario.
Daha ileriye gönderdi. Hedefini bulamadı. Zaire Emery. Dördüncü hakem en az 3 dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Nuno Mendes. Lee Kangin vites yükseltiyor. Şut mu geliyor? Ve şut! Bununla beraber maç sona eriyor. Inter çok çabaladı ama en önemli anları skora çevirmeyi başaramadı. Kazanmak istiyorlarsa avantajları skora dönüştürmeyi başarmalılar.
Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Yenilmenin onları hayal kırıklığına uğratması normal ama kesin surette antrenmanlarda bu maçta yaşanan problemlerin altı çizilecektir.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim.
Señoras y señores, está prohibido estacionar alrededor del estadio.
Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Utilicen el estacionamiento proporcionado por el club o cualquier otro estacionamiento.
Benim için bir zevkti.